Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı. Perihan Taşdemir Taylı, Güç Zehiri ve Panzehiri. Güç, lezzetli bir zehir gibi akar insanın damarlarına ılık ılık, tatlı tatlı. Önce küçük bir kıvılcım gibi başlar, sonra alev alır, nihayetinde her şeyi yutmaya hazır bir harlı ateş olur. Güç sahibi olmak insanın kendini tanrı gibi hissetmesine sebep olabilir. İşte tam da bu noktada en büyük yanılgı başlar. Güç insanı bir süre sonra kendine bağımlı kılar. Daha fazlasını ister, yetmez. Ne kadar yükselse de içindeki boşluk gittikçe büyür. Sahip olduğu şeyler arttıkça korkuları da artar. Gücünü kaybetme korkusu insanı hiç fark etmeden onun kölesi yapar. Oysa insan en çok özgürlüğünü kaybettiğinde güçlü olduğunu zanneder. Güç, elinde tuttuğunu düşündüğün ama aslında seni tutan bir esaret zincirine dönüşür. Firavunların, Nemrutların, zalimlerin, siyasetçilerin, din adamlarının hikayeleri hep aynıdır. Şimdilerde de spiritüel modern çağ liderlerinin ve kanalcılarının durumu gibi. Güç onları sarhoş eder. Kendilerini en yüksek makamda biricik, tek ve vazgeçilmez sanırlar. Boşuna dememişler, bir insanın ahlakını test etmek istersen onun eline güç ver diye. Ama sonunda en basit gerçek onlara öğretilir. Güç, kendisine sahip olduğunu sananları gittikçe içten içe tüketir. Güç, eğer sahibini dönüştürmezse onu yok eder ve cezalandırır. Güçlü olanı aşağı çeken ahlak, kölelerin ahlakı der filozof Nietzsche. Güç, insanın dışarıda aradığı bir otorite değil, özünde keşfetmesi gereken bir hakikattir. Kalbindeki cevheri unutan, başkalarının ışığında gölge olmaya mahkum olur. İnsan, gerçek gücün kendinde olduğunu idrak edene kadar dışsal otoritelere boyun eğerek kendini köle haline getirir. Oysa hakiki özgürlük, kendi içindeki kudreti tanıyıp ona sadık kalmaktır. Efendiler ve köleler ancak gücün kaynağını yanlış yerde arayanlar için vardır. Kendini bilen ne efendiye boyun eğer ne de köle olmaya razı gelir. İki yol vardır. Biri senin gücünü arttıracak bir varoluş yolu, diğeri seni yokluğa itecek yıkım yolu. Sun Tzu. Peki bu zehrin panzehiri nedir? Teslimiyet. Gücün insana ait olmadığını bilmek, onun yalnızca bir emanet olduğunu kabul etmek, gücün sahibinin yalnızca alemlerin Rabbi olduğunu idrak etmek. İşte o zaman güç insanı yönetemez. O zaman insan gücün değil, Yaradan'ın gölgesinde huzur bulur. Tevekkül etmek, gücü bırakmak değildir. Aksine en büyük gücü bulmaktır. Çünkü insan kendini Allah'a bıraktığında onun kudretiyle yürür.
Gücün en büyük panzehiri imandır. İnsan gücü bırakmazsa güç insanı bırakmaz. Ama iman eden en büyük kudrete dayanır ve gücün ağırlığından azad olur. Çünkü bilir ki gerçek güç sahibi odur ve ona güvenen asla kaybetmez. Yolumuz her daim sevgide buluşsun canlar. Perihan Taşdemir. Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.